Madde madde anlattı. Kluge, güçlü liderlik, doğru politika ve hızlı karar alma Türkiye'yi başarıya ulaştırdı dedi.
One is political leadership.
Türkiye'nin koronavirüse karşı başarısında üç önemli neden var.
Second one, right priorities and policies.
Birincisi siyasi liderlik ki Türkiye'de bu çok güçlü sergilendi.
And three, the speed. Turkey, we saw that the speed that the country, we saw that the speed that the country replies with in European countries have made a huge difference.
İkincisi doğru politikalar geliştirilmesi. Üçüncüsü de hızlı kararlar alıp hızlı bir şekilde uygulanmasıdır.
Dünya Sağlık Örgütü'nden Türkiye'nin koronavirüsle mücadelesine övgü işte bu sözlerle geldi. Dünya Sağlık Örgütü Avrupa Direktörü başarının nedenlerini madde madde sıraladı.
A multitude of factors played the part in this successful turnaround. Health system transformation, emergency preparedness and readiness, developing local diagnostic tests, strengthening testing, contact tracing and treatment, local manufacturing of protective ventilators, air travel realignments, community engagement and risk communication.
Türkiye koronavirüsle mücadelesinde çok önemli bir virajı başarıyla almaktadır. Vaka ve ölüm sayıları yüzde yetmiş beş oranında azaldı. Bu başarının arkasındaki nedenler sağlık reformu, acil durumlara hazırlık, tanı kitleri ve solunum cihazının yerel olarak üretilmesi, tedavi ve takip sisteminin geliştirilmesidir.
Dünya Sağlık Örgütü Avrupa Bölge Direktörü Hans Kluge göreve geldikten sonra ilk ziyaretini Türkiye'ye yaptı. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca ile görüştü. Ardından Bilim Kurulu toplantısına katıldı. Türk halkının virüsle mücadelede sınırları aştığını söyledi.
COVID nineteen testing, treatment and care for all, including refugees and migrants.
Türk halkı salgınla mücadelede duruşuyla tüm dünyaya gerçek karakterini göstermiştir.
Moreover, the country exemplified global unison by sharing protective equipment and other material support for COVID nineteen to one hundred thirty-eight countries and five international organizations.
Testlere ve tedavi sürecine tüm mülteci ve göçmenleri de dahil ederek insani duruşunuzu sergilediniz. Aynı zamanda yüz otuz ülke ve beş uluslararası kuruluşa malzeme desteğinde bulundunuz.
Dünya Sağlık Örgütü İstanbul'da İnsani ve Sağlık Acil Durumlarına Hazırlık Ofisi açacak. Anlaşma için imzalar atıldı. Ofis kısa sürede faaliyetlerine başlayacak.
İnsani krizlere müdahale, acil durumları önleme, hazırlık, risk yönetimi ve kapasite geliştirme alanlarında faaliyet gösterecek olan bu ofisin İstanbul'da açılması ülkemizi uluslararası bir merkez haline getirecektir.
Dünya Sağlık Örgütü Avrupa Bölge Direktörü Kluge, Türkiye'nin turizm konusunda kriterleri yerine getirdiğini ifade etti. Alman yetkililerle görüştüğünü ve Türkiye'de koşulların sınırların açılmasına olanak sağladığı şeklinde görüş belirttiğini söyledi. Avrupa bölgesinde hiçbir ülkede halk sağlığı ilkelerine bu derece riayet edildiğini görmedim dedi.